İstanbul'un Büyükçekmece ilçesi bugünlerde festival heyecanı yaşıyor değerli izleyiciler. İlk adım Taksim Meydanı'nda atıldı ve böylece 21. Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali resmen başladı. Önümüzdeki pazartesi günü, yani 2 gün sonra ise pazartesi akşamı da ilçede düzenlenecek etkinliklerle coşku zirveye çıkmış olacak.
21. Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali'nin açılışı Taksim'de gerçekleşti.
Büyükçekmece'de şenlik var. Sevginin dansı bu, barışın şarkısı. Büyükçekmece'de şenlik var.
Eteklere falan bakılırsa Bahamalardan falan mı geliyorsun?
Guama'dan geliyorum ben. Amerika'nın bir adası. Oradan geliyorum. Sıcak bir ülke. O yüzden böyle efil efil.
Renkli görüntülere sahne olan festival açılışı Cumhuriyet Anıtı'na çelenk sunumuyla başladı. Bu yıl Covid-19'la mücadelede ön saflarda yer alan sağlık çalışanlarımıza ithaf edilen festivale 74 ülkeden 2600'den fazla sanat elçisi gelecek.
21. Uluslararası İstanbul Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali özellikle ülkemizde Covid-19 nedeniyle hayatını kaybeden sağlık elemanlarımız, sağlıkçılarımız, doktorlarımız, Cemil Hocam, Murat Hocam ve tüm insanlarımıza 74 ülkeden katılacak 2600'den fazla sanat elçimizin geleceğini söylemiştim. Ülkelerinde hayatlarını kaybeden insanlarımıza ve dünyada kayıp sayısı 750 bini bulan Covid-19'dan hayatını kaybeden insanlarımıza adanmıştır.
Festivale katılacak olan ülkelerin gençleri İstanbul'a pazartesi günü gelecekler. Ancak bizim gençlerimiz onların kıyafetleriyle bugün festival katılımcılarını Taksim Meydanı'nda işte böyle temsil ediyorlar. Oldukça renkli görünüyorsun. Hangi ülkeyi temsil ediyorsun?
Teşekkürler. Kolombiya'yı temsil ediyorum ve bununla da gurur duyuyorum diyebilirim aslında.
Kolombiya'nın kıyafetlerini beğendin mi?
Evet, beğendim. <laughs> Çok renkli.
Merhaba Efelerin Efesi.
Merhaba.
Türkiye'yi temsil ediyorsunuz.
Evet.
Neler hissediyorsunuz şu anda?
Bizim için büyük bir gurur. Dünyanın en büyük festivallerinden birini yapıyoruz. Sanata hizmet ediyoruz. Türkiye'yi en güzel şekilde temsil ediyoruz.
Dünya Festivaller Birliği ve Uluslararası Dans Festivalleri Federasyonu tarafından dünyanın en iyi kültür ve sanat festivali seçilen Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali 10 Ağustos'ta izleyenlere görsel bir şölen yaşatacak.
Barış Manço Amfitiyatrosu'nda pazartesi günü akşamı saat 20.30'dan itibaren icra edilecek. 4000 kişi kapasitesi olan amfiye sadece bölgede sağlık Alanında hizmet eden doktorlarımız, hemşirelerimiz ve sağlık elemanlarımız davet edilmiştir. Dışarıda büyük dev ekranlarla vatandaşımızın da bu anlamlı festivali izleyebileceğini de burada ifade etmek isterim.
Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün'ün festivali canlı olarak yayınlayacak olan TGRT Haber Televizyonu'na bir de teşekkürü vardı.
TGRT Televizyonu sağ olsunlar arkadaşlarımız bize destek her zaman veriyorlar ama bu sene biz dediler sizinle beraber bu yayını canlı olarak yapmak istiyoruz dediler. Ben tüm ekibe teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun dileklerimizle sergimizin açılışını gerçekleştirdik.
Açılış töreninin ardından Taksim Cumhuriyet Sanat Galerisi'ne geçildi. Başkan Akgün, festival kapsamında gerçekleştirilen Uluslararası Güler Ertan Fotoğraf Yarışması'nın sergi açılışını da gerçekleştirdi.
Çerçeve aydınlık bir çerçeve olacak.
21. Uluslararası Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali'nin kapanışı ise 10 Ağustos gecesi saat 23'te deniz üzerinde gerçekleşecek olan ışık ve su gösterimiyle yapılacak.
Albatros'ta kapanış bölümünü ise herkes kordon boyunda on binlerce kişi izleyecek. Çünkü çok kalabalık saatte olacak. Saat 11 sularında olacak. On binlerce kişi kordonda yürüyor olacaktır.
Bu renkli görüntülerle ana haber bültenini noktalıyoruz. Saat başında ben Alper Altun gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Bizden ayrılmayın.